Evet, merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun süreden beri <clears throat> evlerdeyiz salgın dolayısıyla. Fakat e, bu bizim eğitimimize engel değil hiçbir zaman. Bugün genel bir toparlama yapabiliriz kısaca. Daha önce tekrar e, üzerinde durmuştuk. Tek tek işlememiz gerekiyor ve bu buradaki kavramlar genel olarak e, altyapı olduğu için bizim için resimde, yani e, resimde yağlı boyada yapsanız, sulu boyada yapsanız, guajda yapsanız, her ne şekilde ne yaparsanız yapın bu kavramları kullanmamız gerekiyor. Hatta e, yağlı boya yapıyoruz mesela. Yağlı boya yaptıktan sonra bile bu kavramlar e, resmin üzerindeki etkisi devam edecektir. Yani bun, bunlar olmadan hiçbir şekilde resimden resimden bahsedemeyiz. Hatta öyle ki bu kavramlar plastik sanatları da geçip, yani resmi geçip sinema, enstalasyon e, gibi, e, fotoğraf gibi alanlara da e, alanlarda da kullanılan kavramlar bunlar açıkçası. Yani bunları e, hatta mesela yerleştirme, kadraj dediğimiz şey fotoğrafın ana e, unsurlarından bir tanesi aslında. E, bununla birlikte tabii yine hareket, mesela hareketin çok tekrarlı e, olması ve aynı şekilde olması bize bir ritim verir fotoğrafta. Aynı şey resim için de geçerlidir. Perspektif ki hakeza, tabii e, resim resimde perspektif aslında sanat tarihiyle çok e, iç içe. E, bunu da e, işleyeceğimiz zaman, perspektifi işleyeceğimiz zaman daha e, detaylarına ineceğiz. Daha detaylı bir ders anlatımı olacak. E, hacim tabii ki birazcık tonla alakalı bir durum. E, şöyle de hatta eşleştirme yapalım. Hacimleme çünkü birazcık ton işidir. Tonladıkça iki boyutlu yüzeyden üç boyuta doğru bir illüzyon yaratmış oluruz. Perspektife dedik, önümüzdeki derslerde geleceğiz. Kadraja da önümüzdeki derslerde geleceğiz, çerçevelemeye. E, hareket yine çok önemli. Hareket demek aslında bir nebze olsun. Yani bir nebze değil, hareketin aslında kendisi kompozisyon bilgisi de içerir. Şuraya hatta yazalım. Kompozisyon bilgisi diyelim. Ben de kendime şöyle bir şema çıkartmış olayım. Hani ilerleyen derslerde ki kopukluk olmasın. Bugün ama yine oran orantı konumuz. Yine derken tabii bugün işleyeceğimiz konu oran orantı olacak. Oran orantı ölçü de diyebiliriz buna. Basit bir e, şey. Tabii oran orantının e, pek çok internette veyahut da değişik e, çizim kitaplarında, resim kitaplarında e, şöyle bir durumu var. İşte ölçü alma, bir de e, standart bazı şeyler verirler. Mesela portre çiziminde işte iki gözün ortasında bir göz olmalı. Yani eğer Şöyle bir uzun ince dikdörtgen çizersek, bunu üç eşit parçaya bölersek, şu görmüş olduğunuz, şöyle görmüş olduğunuz alanda iki tane göz varsa arada da bir göz olacak mesafe olmalıdır diye. Ben bunları e, çok hani riayet ediyor muyum? Etmiyorum açıkçası. Niye etmiyorum? Çünkü görmek ve düşünmek e, daha iyi. Hani bunları ezberlemektense bunlar ezber bilgidir. İşte şuradan bir çizgi çektiğinizde efendime söyleyeyim ağız kenarlarına ulaşıyorsunuz. İşte efendime söyleyeyim iki kulak şuradaysa işte burun bir şey. Yani bunlar zaten gördüğünüz şeyler ve o anda ölçüsünü alıp tatbik edebileceğiniz şeyler. Ölçü alma dediğimiz şey de kol dik bir şekilde. Ee, mesela şuradaki yeşil bölgenin ölçüsünü aldığımda kolumu şöyle dik tutuyorum, bir gözüm kapalı. Mesela şimdi ben bu yeşil şeyin ölçüsünü aldım. Ben de şu kadarlık bir pay oluyor. Ben resmedeceğim zaman bu kadarlık bir payı oranlayarak hesap edeceğim. Figürde yine oran orantı, e, oturan kişi beş beş buçuk, ayakta duran kişi işte yedi yedi buçuk. Tabii bu e, geçmiş dönemlerde e, özellikle e, hani bu şöyle söyleyeyim işte Yunan Roma diyebiliriz. O dönemlerde sekiz modüle kadar çıkıyormuş. Tabii o dönemin e, felsefi anlayışı bunda e, etkin. Niye? Çünkü mükemmel, idealist, idealize edilmiş bir figür e, ortaya çıkması gerekiyor ve devasa heykeller, hayranlık uyandıran heykeller. Yani adam işte disk atıcısıysa hani ideal disk atıcısı böyle olmalıdır. İşte tanrı, o dönemki tanrı anlayışı, mitolojideki tanrıların işte mükemmel olması gerek, e, mükemmel olmalı düşüncesi. Tabii böyle sekiz modülle kadar çıkıyor. Bunlar tabii ki süper kahraman modülleri, hani öyle diyebiliriz. Çok iri, kaslı, hani normal bir insanın, e, normal bir insanda bulunabilecek modüller değil. Ama o figür çiziminde kafayı bir ölçü olarak alıyorum. Yine aynı şekilde kolu dik tutarak işte ölçümü alıyorum. Bir kafa. Ondan sonra altına ayaktaysa işte yedi, yedi buçuk ama dediğim gibi bunu da o anda düşünerek o ölçüyü almak daha önemli. Ezbere iş yapmaktansa. Yani bir figüre bakıyorum ben. Bir tane kafa var. E tamam, ben bunu hemen e, şeye böleyim. İşte bir, iki, üç, dört, beşe böleyim veya beş buçuğa işte oturan bir adam çıksın burada. E şimdi böyle yapmaktansa e, o anda tek tek ölçüleri alıp yapmak aslında çok daha mantıklı. Bu hem gelişmemiz için önemli. Yani ezberin ortadan kalkması için çok önemli. E, bir de gözün eğitimi açısından da önemli. Şimdi her şeyi ezbere yaparsak bize ne kalacak? Artı bunu e, ezbere yapmazsak açı kullanmayı da çok iyi bir şekilde öğreniriz.
E, dediğim gibi hani oran orantı, ölçü işi, gideceksiniz, çizeceğiniz şey her neyse tek tek ölçüleyerek e, kağıda aktaracaksınız. Bu kadar basit aslında. Ama dediğim gibi oran orantıyı kullanırken mutlaka e, hareket hareketle çok iyi bağlantılar kurmanız lazım. Çünkü mesela figürde figür oran orantısını e, ayarlarken eklemler çok büyük bir yer teşkil ediyor. E, bu eklemlerin işte e, tabii anatomi de var bu işin içinde. Yani her şey oran orantı e, şey oran orantının içerisinde tabii anatomi bilgisi de var. Yani anatomi bilgisi olmadan onları yapmak çok da mümkün değil. Neyse, e, biraz daha hani daha temele inersek şöyle ben iki tane şey çıkarttım. Daha temelden düşünelim ki bu temeli her yere uygulayabiliriz. Tek nesne çizeceğiniz zaman, ha şuradan gelelim aslında o soruya. Oran orantıyı nasıl, hani nereden başlayacağız? İşin başlangıç noktası neresi olacak? Şöyle iki bölümde bunu göreceğiz. Ben genelde boş kağıda, özellikle elliye yetmiş büyüklüğünde kağıtlarda, bu tuval için de geçerli. Yani ne kadar büyük çalışırsanız o kadar fazla bölmeniz gerekir. Şöyle ortaya mutlaka bir çizgi çekerim ki kağıdın ortasını bileyim. Bir de şöyle bir durum var. Kağıdın kenarından iç taraflara doğru gittikçe bizim algımız değişmeye başlar. Yani düz çizgiler yamulmaya başlar. Çünkü e, gör, e, beynimiz şöyle bir şey kuruyor. Kağıdın kenarından, kağıdın kenarını referans alarak düz çizgiyi ona göre düşünüyor. E şimdi kağıdın kenarından uzaklaştıkça e, bu sefer ortası boş olduğu için hani çizginin düzlüğünü anlamakta zorlanıyoruz. O yüzden kağıtta hiçbir şey yok ya, ben şöyle bir artı koyarım elliye yetmişte. Daha büyük olursa kağıt veyahut da tuval veyahut da yapacağınız yüzey neyse daha da fazla bölebiliriz. Hani bu bir kolaylıktır. Kağıdın ortası burası. Şimdi bunu yerleştirmede anlatacağım ama şöyle bir bilgi vereyim. Şuraya bir dikkat edin. Şuralarda eşit uzaklıklar olduğunu düşünüyorum. Şurada biraz daha fazla uzaklık vermişim. Şimdi çizeceğim şey ne olabilir? Bu bir dolap olabilir, bardak olabilir, sürahi olabilir. Ee, yani ne bu dikdörtgen formu ne de varsa her şeyi bundan çıkartabilirsiniz. Sandalye de olabilir. Tabii buna üç boyutunu girersek falan daha kolay gözükür. Şimdi burada yapacağımız şey şu. Kağıda yerleştirmeyi yaparken çizeceğimiz şeyin enine boyunu oran, oranlayıp ona göre kağıda yerleştirmemiz gerekir. Yoksa e, bu diyelim ki bunun genişliğini, çizeceğim şeyin genişliğini ben bu kadar aldım. E, bu kadar aldığım zaman dışın, e, şey, kağıdın dışına doğru bir taşma gerçekleşiyor. Şimdi bu taşmayı engellemek için işte ilk başta çizeceğimiz şeyin enine boyuna oranını iyi düşünmemiz lazım. Şimdi bakalım mesela şöyle bir ölçü alayım ben. Şöyle bir ölçü aldım. Evet, benim ölçüm bu. Eni. Şimdi bu enden Kağıdın boyunda kaç tane var? Bakıyorum. Şöyle bir yetmiş beş kadar, hatta ikiye yakın bir yetmiş, bir yetmiş beş kadar bir boy var. Yani şöyle yaptığımızda şöyle bakalım. Şöyle bir. Tamam. Bir tane en. Yani şunu şuradan çektiğim zaman burası kare oluyor. Gelelim yine enini aldım. Koydum. Gördüğünüz gibi şurada bu kadarmış. Şimdi bu oranlamayı yaptıktan sonra artık kağıdın sağından solundan ne olmayacaktır? Çizeceğiniz şey kaçmayacaktır. E tamam, hani sen anlatıyorsun hoca, eyvallah, iyi hoş güzel de tek nesneyi herkes yapar. Sen bana kompozisyonda gel. Ha, şimdi kompozisyonda da şöyle yapıyoruz. Yine bunu yerleştirmede anlatacağım ama yine siz şöyle bir dikkat edin şuralara. Şöyle bir kompozisyonum var. Artık bunlar her neyse. Tamam. Şöyle önceden hazırladım fazla vakit harcamayalım diye. Şöyle aktarayım. Bunlar tabii iki boyutlu şu anda ama bunları direkt hemen üç boyutluya da çevirebiliriz. Hatta şurada mesela üç boyuta da ne yapmışım? İnmişim. Bu üç boyuta biraz daha e, şeyde gireriz. E, nedir o? üç boyuta hacimde ve perspektifte daha çok gireceğiz. Çoklu bir kompozisyon diyoruz. Şimdi bu kompozisyonda bakıyorum. Şöyle gidelim hafif hafif veya şöyle dik çekeyim ben. Kompozisyonun sınırları nasıl? Şöyle geliyor. Şöyle geliyor. Şöyle geliyor. Şuradaki küpün de şeyi bu. Sınırı bu. Ne yaptım? Yine enini buldum. Şuraya da geldim. Nerede? Şurada. Şurada da boyunu buldum. Şimdi enini ölçüde boyuna oranlamam lazım. Yani boyunda kaç tane en var? Bir tane en var ve çok azıcık bir pay daha burada yükseltmem. Yani boyuna e, boyunu biraz daha yükseltmem gerekiyor. Değil mi? Şimdi bunu buna oranladığınızda nasıl bir şey çıkıyor? Şöyle karenin kareye yakın bir dikdörtgen çıkıyor. Şimdi ben bu kareye yakın dikdörtgeni alıp kağıdın ortası, tam ortası değil, hafif yüksek. Dediğim gibi bunu kadrajda anlatacağım tekrar nasıl yerleştirmeliyiz. Tabii kadrajda yerleştir, yani yerleştirmede anlatırken e, oran orantıyı tekrar geleceğim. Çünkü şöyle de yapalım. Gördüğünüz gibi yani bir şeyi burada tek anlatmak çok fazla mümkün değil. Tek başına anlatmak çok fazla mümkün değil. Hepsi birbiriyle ilişki içinde. Dolayısıyla yani e, perspektiften anlamıyorsanız ne kadar yerleştirme, hacim yaparsanız yapın e, bir tarafı eksik kalacaktır. Dolayısıyla o eksik kalan şey diğerlerini de etkiliyor. Dediğim gibi böyle bir dik, e, kareye yakın bir dikdörtgen kutucuğu çizip kağıdın üzerine koyduğum zaman ortanın biraz daha yukarısına benim kompozisyonumun kağıdın dışına kaçmasını engellemiş olacağız. Şimdi oran orantıda yine gelelim e, nesnelerin birbirine olan orantısına. Biz nereden başlamalıyız?
Ben onu şöyle ifade ediyorum. E, taşıyıcı bir şey bulmamız gerekiyor. Taşıyıcı. Benim taşıyıcım buydu. Tamam mı? Şimdi ilk başta tabii oran orantıda taşıyıcıyı bulduk. Büyük ve diğerlerine destek olan şey. Bir de ölçü alacağımız bir şey bulmamız lazım. O da kolay. Şimdi bu taşıyıcıyı açılarda kullanacağım. Bu e, kolay ve en önde e, basit ulaşabileceğim şey de bu. Ölçü, oran oranı da burada kullanacağım. Dediğim gibi şimdi baktığım zaman yavaş yavaş böleceğim. Şu benim veyahut da bu artık kare zaten. Şu benim bir birimim olacak. Bu birimden hesaplaya hesaplaya hepsini bulmaya çalışacağım. Mesela ölçüsünü aldım diyelim ki. İşte bu karenin ölçüsü şöyle bakıyorum. Bu. Getirdim daireye koyduğumda yine ölçüyü aldım. Yine daireye koyduğumda bir birim aynı zamanda bir benim dairemin genişliğini veriyor. E, o zaman bunun ölçüsü tamam. Şimdi açılardan ana taşıyıcı olan unsuru veyahut da artık neyse bu, biliyorsunuz resim kavramlar üzerine yapılır. Yani bunlar bu bir top da olabilir veyahut da hani bir küre, herhangi bir şey de olabilir. Bu yani bunların her biri bambaşka şeyler olabilir. Önemli olan onların geometrik formuna indirgeyebilmek. Gelelim şuraya geliyorum. Şimdi tekrar ölçümü aldım. Dedim ki benim şu uzun şeyim ne kadar? Şu kadar. Şöyle geldim. Bu kadarmış. Yani bir birimimden şöyle bir tık daha uzun. Dolayısıyla bunu yukarıya doğru büyütmeme, büyütmeme gerek kalmadı. Veyahut da bunu büyütürsem olacak bozukluk engellemiş oldum bunun ölçüsünü bularak. Tamam. Şimdi ana taşıyıcım bu. Şimdi buradan da açı kontrolleri yapabilirim. Yani şöyle aldım mesela şuradan bir açı. Görüyor musunuz? Görmediğim ama hayal edebildiğim bir açı. Buradan yine bir açı aldım. Bu açılar da oran orantıda çok önemli. Tabii bu açı işi biraz da hareketle alakalı bir konu. Ancak oran orantıya da çok işe yarıyor. Mesela şu küple bu buradaki küre veya dairenin açısı şöyle olmalı. Peki biz bunu görmek için ne yapıyoruz? Yine kalemimizi bir cetvel gibi tutup açısını tam olarak kestiriyoruz. Şöyle tabii ben kendi gözümden yapıyorum. Hani kamerada nasıl gözükür bilmiyorum. Kameradan yapmıyorum <laughs> çekimi. Ee, şöyle bir ama yine şöyle bir denk getireyim. Şöyle bir açısı var. Dolayısıyla bu açıyı bulduktan sonra çizmek daha mantıklı. Şurada bir köşemiz var. Şurada yine şöyle bir açı var. Bu açılarda bulduğumuz oran orantıya destekleyici olarak işimize yarayacaktır. Dediğim gibi ilk başta işe başlayacağınız yer mutlaka en boy oranını alıp kağıda yerleştirmektir. İlk oran orantı burada başlıyor. Yoksa sağ, soldan, yukarıdan, alttan e, kompozisyonun veyahut da nesnenin bazı bölgeleri dışarıya çıkmaya başlar. Artı e, mesela bir portre yaptığınızda Bakışın önünü boşaltmanız gerekiyor. E çizeceğiniz şeyi baştan hesaplamanız lazım ki oran orantısını kağıdın dışına taşmadan bakışın önünü boşaltabilelim. Yoksa figür dışarıya doğru kayar. Dediğim gibi yani bu oran orantıda bunları anlat. Tabii oran orantıyı anlatırken pek çok şeyde gördüğünüz gibi ne yaptık? Girdik. Çünkü girmek zorundayız. Bu bütün. Ee, nasıl resim bir bütünse bunlar da bütün. Hepsini tek tek zamanında değerlendirmemiz gerekiyor. Yine mesela şu ne olabilir? Bir bardak olabilir. Bunlar bardak için kullandığımız elipslerin dikdörtgenleri olacaktır. Şuraya şöyle bir elips yapalım. Şöyle buraya da böyle bir elips yapalım. Evet, şimdi bir bardak formu oluştu. Ama gördüğümüz, oranladığımız bir bardak veyahut da sürahi veyahut da vazo, artık her neyse bu. Şimdilik e, aklıma gelen bunlar. Şöyle bir düşünelim. Ha tabii bunları yaparken e, çizgiyi bastırmadan ve çok hafif kullanmamız lazım. O yüzden çizgi çalışmaları, çizgi çalışmaları ki ben derslerde sürekli bu çizgi çalışmasına çok önemli üzerinde duruyorum. Elin hafiflemesi, çizginin e, çizgide ışık gölge, çizgi e, çünkü kalem her daim aynı tonda çizmez. Şöyle yapalım. Bu benim elimde bulunduğum kalem iki B kalem. E şimdi buradaki ton değerleri bir, e, seçiliyordur herhalde. Yine şu altı B bir kalem. Şuna da mesela bastırıyorum. Gördüğünüz gibi elim hafifledikçe buradaki ton de, e, çizgideki ton değeri değişiyor. E, bu tonlarken de aynı şekilde bunu yapıyoruz. Mesela şöyle bir tonlama yapalım. Tabii şimdi oran orantıdan tonlamaya geldik. Bu tonlama işine biraz daha e, şeyde bakacağız. E, hacimde bakacağız. Çünkü biz ışık ve ışıksızlık ortamında e, ışık ve ışıksızlığı kullanarak ne yapıyoruz? Hacim yaratıyoruz. E, bu hacim de tabii ki perspektifi <clears throat> e, pekiştiriyor. Neyse, nereden nereye geldik? Hiç bu tona girmeyelim.